Atak yapan takım Beşiktaş, Metin'in geliştirdiği bir atak. Hatırlayacaksınız ilk maçlarda Beşiktaş Galatasaray'ı yenmiş, Sarıyer Fenerbahçe önünde sahadan galip ayrılmıştı. Rıza'nın getirdiği Beşiktaş atağında topu son anda kaleci Erhan'ın altından dışarı çıkıyor ama arkadaki Arif topu kornere çeliyor. Atağı bu sefer Sarıyer adına geliştiren futbolcu Sercan ceza sahasına gireceği sırada düşürülüyor. Hakemin kararı serbest vuruş, topun arkasında Küçük Hakan ve maçın 29. dakikası. Ceza sahasına gelen topa yükselen Oktay, kaleciye Zafer'in yanından topu Beşiktaş kalesine gönderiyor ve Sarıyer 1, Beşiktaş 0, dakika 29. Golün sonrasında Beşiktaş'ta Fikret topu ceza sahasında Bora'ya gönderiyor. Bora kalecinin altından topu ağlara yolluyor Erhan'ın altından ve Beşiktaş Bora'nın bu golüyle maçın 37. dakikasında beraberliği yakalıyor. Fikret'in pası, Bora'nın atağı ve Sarıyer ağlarındaki Beşiktaş golü. Beşiktaş'ın kullandığı bu korner atışından da sonuç gelmiyor ve Beşiktaş Sarıyer maçı 1-1 berabere bitiyor.